İletişim, uygun ve düşüncelerimizi topluma aktarmaktır. İletişimi olumlu veya olumsuz bir şekilde ikiye ayırabiliriz. Bende de olumlu bir iletişim türüdür. Bende de karşı tarafı bütün suçu yüklemeden, kendini de olaya dahil ederek e, kibar bir şekilde konuşma ve olumlu bir iletişim Şimdi ben de günlük hayatımızda kullanımıyla alakalı tiyatromuzu izliyoruz. İyi seyirler. Ben, çok iyi, Aa, yok, ee, yok. ben de biraz yüksek bir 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 bakmayın. Iyi dersler. <laughs> i̇yi işte. bir iletişim türüdür. Sen de ne? Bütün suçu karşıdakine yükleyerek konuşmanı devam ettirirsin. Şimdi sen de ile alakalı olan çatı izleyeceğiz. <laughs> Bedendeki kişinin el ve kol hareketlerini kullanarak yaptığı sözsüz iletişim türüdür. Çizeyim mi? Olur. Yazılı iletişim, ne kol, e, ne el kol hareketlerini ne de sözlü bir şekilde konuşmak biçimidir. Yazılı iletişim, harfler ve rakamlar aracılığıyla konuşulan kurulan iletişimdir. Tamam, evet, başla işte. işte. Sen gözlerini 2, 1 Bitti, bitti. Bizi güzel çekerse. Şşş, biri geldi. <laughs> çekil la çekil! Sus. <laughs> Zeynep de gitsin. Susun. Sus. Şimdi de... <laughs> duygu ve düşüncelerimiz topluma aktarmaktır. İletişim olumlu ve olumsuz <laughs> <du> <gülüyor> Selam. <gülüyor> Öküz gibi güldüğüm şeyleri koymayın. Ben kendim de çekeyim. Çek. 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 <laughs> Babalar sözünü tutsam. Hadi. Çıkın çıkın. Yonca buzdum galiba. Çimen o zaten. Neyi bir şoplayın. Akın saya juga saya <laughs> Elinle mi anladım ki Bir şey beden dili de anlatacağız değil mi? 3, 2, 1 bile oğlum <laughs> sen, sen, de çok Zeran, çok sen niye gülüyorsun? Kayıt. <gülüyor> <gülüyor> Şurayı. Şurayı. <Arkamı> <gülüyor> yukarı. <gülüyor>

ve pikabu <laughs> Öğreniyorlar doğruyu <laughs>